Uluslararası Spor Araştırmaları Merkezi C I E S'e göre en değerli yirmi bir yaş altı futbolcular açıklandı. Birinci sırada yüz seksen nokta dokuz milyon euro ile Barcelona'nın genç yıldızı Lamine Yamal yer alıyor. İkinci sırada yüz on dört nokta sekiz milyon euro ile Manchester United'lı Alejandro Garnacho yer alıyor. Üçüncü sırada yüz dokuz milyon euro ile Paris Saint-Germain'li Warren Zaïre-Emery yer alıyor. Dördüncü sırada yüz bir milyon euroluk değeriyle Manchester City'li Savio Moreira yer alıyor. Beşinci sırada ise doksan dokuz nokta sekiz milyon euro ile Paris Saint-Germain'li João Neves yer alıyor. Altıncı sırada doksan dokuz nokta yedi milyon euro ile Real Madrid'li Endrick Felipe yer alıyor. Yedinci sırada seksen yedi nokta iki milyon euro ile Manchester United'ın yıldızı Rico Lewis yer alıyor. Sekizinci sırada yetmiş altı nokta yedi milyon euro ile Real Madrid'in yıldızı gururumuz Arda Güler yer alıyor. Dokuzuncu sırada yetmiş dört nokta sekiz milyon euro ile Manchester United'lı Kobbie Mainoo yer alıyor. onuncu sırada ise milli gururumuz Juventus'un yıldızı Kenan Yıldız yetmiş iki nokta üç milyon euro ile yer alıyor. Sizce geleceğin yıldızı hangi futbolcu olur? Yorumlara bekliyorum.